Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine? Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.
Tüm Bakırköylü sanatçıların bir araya gelerek kurmuş olduğu bir dernek. Bu dernekte yapılmak istenen düşünce baz olarak şu: İşte 1960'lar, 40'lar, 50'ler döneminde fışkırmış olan bu sanatçıları tekrardan acaba çoğaltabilir miyiz düşüncesiyle.
Gençlere ben şey yapmıyorum, toz kondurmam. Yani hata yapa yapa hayat öğrenilir. Gençler geliyor. Gençler adam gibi adam. Geliyorlar. Ki iyi ki geliyorlar. Ne şartlar altında geliyorlar. Bir de yani zar zor okuyorlar, zar zor iş buluyorlar.
Kapa çeneni! Sana bir sopa atarım ki felini şaşırırsın. Züppe! Uzmanlıkmış. Meslekte ustalık okumayla değil, çalışmakla olur.
Nasıl çalışmak? Nerede?
1000 tane işim var. Yıkıl karşımdan!
Bunları hiç değilse kalanları bir çatı altında toplayalım dedik. Destek oluruz dedik. Başladık. BASAD'ı kurduk ancak BASAD'ı hareketlendiren bizim düşündüğümüz gibi sahne sanatçılarından çok plastik sanatçılar oldu. Arkadan müzisyenlerimiz, müzikle uğraşan sanatçılarımız. Ve daha sonra da bize ne yakışır ne yakışır, eğitim yakışır. Bakırköy'den daha çok çıkaralım sanatçı dedik, eğitime başladık.
Şu anda bulunduğumuz bina BASAD. Benim için çok büyük anlamı olan bir ibadethane diyebilirim benim için. Çünkü ben 1938 doğumluyum. 1945'te bu binada, o zaman halk eviydi, bu binada tiyatroyla tanıştım.
Tımarhanemiz var. Akıl hastanesi, Mazhar Osman biliyorsunuz. <laughs> Çünkü bu ülkede sanata soyunan insanın iki tahtası eksiktir. Eskiden gerçekten sanata çok teşniydi Bakırköy. Çok sanatçı yetiştirmiş ve sanatçıyı artık destekleyen bir beldeydi burası. Ülkemizde de öyleydi. Sanatçıya destek vardı. Ama şimdi bu zamanda maalesef sanatçıya köstek var, köstek.
Bakırköylü çağdaştır, Bakırköylü sevecen, sevgi, saygı ve ahlak ona güzellik veren.
Bir gönül dostluğudur yıllardır süre gelen. Ne mutlu dostluklara, ne mutlu Bakırköy'e.
Osmanlı terbiyeli Cumhuriyet çocuğu, spor sahalarında birer nazar boncuğu.
Ünlü devlet adamı, sanatçıdır birçoğu. Ne mutlu sanatçıya, ne mutlu Bakırköy'e.
Yeşilköy floryası nostalji yarışında, Ataköy heykel gibi hemen yanı başında.
Bir çeyiz sandığıdır Marmara kıyısında. Ne mutlu Marmara'ya, ne mutlu Bakırköy'e.
Doğaya saygılıyız, insanlıkta Öncüyüz, geçmişimiz tertemiz, mert coşkulu güçlüyüz, en büyük onur bizde, bizler Bakırköylüyüz. Ne mutlu köylümüze, ne mutlu Bakırköy'e. Doğaya saygılıyız, insanlıkla öncüyüz, geçmişimiz tertemiz, mert coşkulu güçlüyüz, en büyük onur bizde, bizler Bakırköylüyüz. Ne mutlu köylümüze, ne mutlu.